Biz sinemacıyız. 70 bin yaşında da olsak, hangi mesleği yaparsak yapalım, gene sonunda döneceğimiz yer sinemadır.
Sinemacılık çok doğru.
Bizim başlangıç yıllarında biliyorsun bir öğün yemek yemek için nelere katlanırdık yani.
Bak ben ne hatırlıyorum. Senin cebinde bir çorba parası vardı Özsüt'te. Sen farkındaydın ki ben o gün belki bir gün evvelden de açtım. Fakat sen o çorbayı bana ittin. Ben tokum diye. Bir tek pantolon vardı. O pantolon senin de. <laughs> Biliyorsun ki o pantolonu ben muayyen filmlerde küçük roller aldığım zaman sen bana verirdin ve sen evde oturur pantolonsuz beklerdin.
Şimdi büyütme.
Bu özveri meselesi.
Olay şuydu Öztürk yani sağlam takım olarak bir takım elbise vardı.
Evet, evet.
Hangi prodüktör ki yani hangimizi çağırırsa pek tabii ki o giyip gidecekti yani.
Ama sen başrol oynamaya başlamıştın.
Başlamıştım ama işte bir takım artı bir eski pantolonla eski ceketten başka bir şey olmayınca sen de aktörün ilk basamaklarında savaş veren insan durumunda olunca ne olacak ki paylaşacaksın yani.
Tabii.
Bir takım elbise varsa ortadan da biçemezsin bunu. Bir gün sen giyeceksin gerektiği gün. Bir gün ben giyeceğim pek tabii yani.
Fakat bir gün bu çok ters tepti biliyorsun. <laughs> Saati kaçırdım galiba. <laughs> Kemal filmde çalışırken Fikret hışımla şeye girdi, sete girdi. Çıkar o pantolonu dedi bana. Herkes bana baktı ve Fikret'e baktı. Bu ne oluyor diye. Hakikaten Fikret o zaman benim ayağımdan pantolonu aldı ve ben pantolonsuz kaldım orada.